Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Emine İmren. Bir Dünya Kaktüs kanalımı takip eden arkadaşlarım beni tanıyorlar. Ama ilk defa videoma denk gelen arkadaşlarımın birçoğu beni tanımıyor olabilir. Ben de bu videoda hem kendimi tanıtmak istedim hem de sizlerle güzel bir arajman yapmak istedim. Evet arkadaşlar, ismim Emine İmren. Ee, aslen İzmirliyim. Yaklaşık on beş yıldır Bodrum'da yaşıyordum. Geçen sene Kasım ayında Köyceğiz'e taşındım. E, biliyorsunuz Ege'ye göç furyası var. Tabii ki ben Ege'ye göç furyasından dolayı değil, zaten Bodrum'da yaşadığımdan dolayı, Köyceğiz'de Bodrum'a yakın olduğundan dolayı burayı tercih ettim. Fakat arkadaşlar Köyceğiz'in iklimi e, Bodrum gibi düşünmeyin. Köyceğiz'in iklimi biraz daha karasal bir iklim. E, geçen sene ben taşındım ve taşındığım hafta iki büyük don yedim. Yaklaşık iki kamyona yakın e, çiçeklerimi, kaktüslerimi kaybettim. E, o yüzden böyle taşınma ve göç hikayelerinde e, özellikle sizler de benim gibi bitki bakıyorsanız e, mutlaka ve mutlaka iklimi iyi araştırmak lazım. E, bereket ki ben evi tuttuğumda hemen seramı yapmıştım. Daha sonra getirmiştim ki buna rağmen bir sürü bitkimi kaybettim. Ee, arkadaşlar bakın böyle çok güzel bir fantastiğim var. Ben bunu akadamaya dikmiştim. Şöyle akadama biliyorsunuzdur arkadaşlar, doğal bir toprak çeşididir. Bizim ülkemizde çok pahalı ama e, alabiliyorsanız bakın böyle köklendirme için kullanabileceğiniz çok güzel bir toprak. Biraz pahalı da olsa sırf köklendirme için rahatlıkla kullanılabilir. Bu da kalanço fantastiğimiz arkadaşlar. Bunu özellikle aranjmanımızın ortasına dikmek istiyorum. Çünkü kalançolar genelde derin saksı severler. E, köklerini rahat rahat uzatabilmek isterler ve yukarıya doğru büyürler. O yüzden aranjmanın ortasına bunu dikmeyi tercih ettim. Aranjman hazırlarken ben genel olarak arkadaşlar bakın şöyle saksımı aldığımda saksının e, bazen dikine bazen boyunu olarak öncelikle odak noktasını oluşturuyorum. Bu aranjmanımızda fantastik odak noktası olacak. Yine böyle bir türüm var Echeveria'nın. Bu da yine çok büyüyen, e, elimden bile daha büyük olan bir türdür. Bunu da şuraya dikeceğim ki fantastik de aynı sırada büyüyebilsin. Çelik gördüğünüz gibi köklü değil. Yine şöyle bir e, kamp ateşi dediğimiz türümüz var. Krasula'nındır. Echeveryalarla krasulaları aynı aranjmanlara dikebilirsiniz arkadaşlar. Çok da keyifli büyüyeceklerdir. Ben bunu buraya en öne dikmek istiyorum. Çünkü bu genel olarak e, şimdi bir ay sonra tamamen kıpkırmızı olacaktır. E, ve büyüdüğünde gerçekten muhteşem olacaktır arkadaşlar. Bakın böyle bir tane Graptopetalum'un variegatası var. Bu da gerçekten muhteşem bir türdür. Tamamen böyle renklendiğinde inanın seyrine doyum olmaz arkadaşlar. Bunu da yine diğer saksımdan çelik olarak aldım. Gördüğünüz gibi köksüzdür.
E, diktiğim toprak tamamen kuru, görüyorsunuz. Bu kuru toprağa arkadaşlar ben yaklaşık on gün kadar su vermiyorum. on gün sonra da önce sadece toprak ıslanacak kadar bir su veriyorum. İkinci su, toprak tamamen kuruduktan sonra da e, toprak saksının altından su çıkana kadar bol bol sulama yapıyorum. Kaktüsler ve sukulentler bol su severler mi ya da nasıl bir su severler diye soran arkadaşlarım olabilir. Arkadaşlar kaktüsler ve sukulentler gerçekten suyu seven türlerdir. Fakat suyu seven türlerdir derken yedi yirmi dört su vermiyoruz. İki sulama arasında mutlaka ve mutlaka toprağın kurumuş olmasına dikkat etmek lazım. Ayrıca her videoda söylüyorum gerçi ama sukulentlerimiz ve kaktüslerimiz kesinlikle açık hava bitkileridir. Siz eğer ki büroda bakıyorsanız ya da salonunuzda bakıyorsanız ve benim dediğim gibi bol sulama yaparsanız bitkilerinizde kayıplar yaşayabilirsiniz. Yani saksınızın bulunduğu ortam, e, cephe de çok önemlidir. Benim bütün bitkilerim açık havada. O yüzden dolayı ben genelde sulama yaparken arkadaşlar saksının altından su çıkana kadar e, suluyorum. Sulama hatalarıyla ilgili videomda var. İsterseniz o videoyu da bu videonun yorum kısmına bırakayım. Oradan da izleyebilirsiniz. Sulamalarını düzgün yaparsanız, toprak karışımınız yüksek drenajlıysa sukulent bakımında yanılmanız için hiçbir sebep yok arkadaşlar. Çok kolaylıkla bakabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar şunu e, atlamak istemiyorum. Bakın şimdi şu variegata türümüz, şu variegata türümüz, bir tane daha variegata türümüz var. O da bu. O da çok güzel bir türdür. Onu da aynı şekilde e, kalançomuz da variegata. Bunu da arkadaşlar şu kısma dikmek istiyorum. Hani e, büyüdüklerinde, geliştiklerinde şöyle saksıda bir sürü variegata bir arada olsun. Güzel bir aranjman olsun. Bakalım bir ay sonra, bir buçuk ay sonra aranjmanımız nasıl olacak? Ee, size yine bahçe vloglarda bunu paylaşırım. Havalar her ne kadar soğumaya başladıysa da tabii ki bitkilerimiz bu havaları çok seviyorlar arkadaşlar. Özellikle sukulentler sonbaharlı, sonbaharı, bay, sonbahara bayılırlar arkadaşlar ve bu mevsimde muhteşem renkler alırlar. E, sukulentlerin herhalde en sevilen mevsimi sonbahardır. Çünkü sukulentlerin kızarması için, renklenmesi için gündüz güneş görmesi, güneşten böyle o sıcağı hissetmesi gerekiyor. Ama akşamları da üşümesi gerekiyor. O da tam tamına bu aylarda oluyor. Bizim burada bile bu mevsimde artık havalar yeteri kadar soğudu. Ee, yani biz bile üşüyoruz aslında. Bakın şöyle de bir krasulam var arkadaşlar. Şimdi üç tane variegata diktim arkadaşlar. Bu köşeye variegata dikmezsem kötü görünecek. Şöyle bir krasulam var. Ee, bu uzun süredir bu saksının içinde. Hemen bunun toprağını ben arındıracağım. Bakın dibindeki keçeleşmiş toprağını arındırıp bunu da o köşeye dikeceğim ki büyüdüğünde saksıda hem bir eşitsizlik olmasın.
Hem de güzel güzel büyüsün. Karşıdan baktığımızda saksımız güzel görünsün istiyorum açıkçası. Bu krasulayı ben çok severim. Renklendiğinde, kızardığında o kadar muhteşem olur ki. Bakın şöyle tamamen köklerini arındırdım arkadaşlar. Bu biraz tabii ki büyük bir tür ama olsun. Şu arkada, kenarda kalacak zaten. Diğerlerine engel olmayacaktır. Bakın şu şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Gayet güzel bir aranjmanımız oldu. Şöyle göstereyim yakından da sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben sukulentlerle, kaktüslerle vakit geçirmeyi çok seviyorum. Gergin anlarımda, canımın sıkkın olduğu anlarda geliyorum, burada bir aranjman yapıyorum. Sizlere videolar çekiyorum. Bazen böyle sizlerle sohbet etmek istiyorum. Yorumlarda da tabii ki sohbet edebiliriz. Videolarının yorumlarında sorular sorabilirsiniz. Aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz. Instagram'dan, Facebook'tan, WhatsApp sipariş hattından e, sorular sorabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz bir şey vardır, bitkinizde bir sorun vardır. Her zaman seve seve yanıtlamaya çalışırım. Ben böyle bir aranjman yaptım arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bu yaptığımız aranjmanı bir ay sonra sizlere paylaşacağım. Şu an Eylül'ün neredeyse son üç günü galiba. Şöyle bakın. Gayet güzel görünmüyorlar mı? Bakın kamfirinin yaprak uçları kızarmaya başlamış arkadaşlar. Şöyle fantastiğimiz de renklendiğinde muhteşem olacaktır. Süperbumumuz da pespembe bir türdür zaten biliyorsunuz. Hele şu tür kızardığında o kadar muhteşem oluyor ki arkadaşlar. İnanın seyrine doyum olmuyor. Yine bu türümüz de çok güzel bir türdür. Tamamen bordo rengini alır. Zaten şuradaki Graptopetalum'un variegatası da muhteşem bir türdür. Daha önce Bir Dünya Kaktüs'te onunla ilgili videolar paylaşmıştım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bu kanalıma da diğer kanalıma da abone olarak destek olursanız, beğendiğiniz videolara yorum ve beğeni bırakarak destek olursanız çok mutlu olurum. Ben bugün sizlere hem şöyle kısaca kendimi tanıtmak istedim, hem de böyle güzel bir aranjman yapmak istedim. Aklınıza takılan sorular varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa tüm sosyal medya hesaplarımdan bana iletebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.